Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Arma 3 oynuyoruz ve yanımda Rodinya'dan <laughs> Tunç var. Tunç'um hoş geldin.
Hoş bulduk Selim abi.
<laughs> Oğlum daha yeni giydin üstünü, toz yaptın ya. <laughs> Ulan bu Arma 3'ü de bizim gibi oynayan yoktur herhalde abi.
<laughs> Aynen değil mi abi?
<laughs> Aynen ya. Evet Tunç, bu sefer çok deli operasyonlara gireceğiz seninle birlikte. Serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz taklacılar.
Aynen abi.
Evet, helikopterimiz burada. Tunç, hemen şöyle haritadan bir bakalım. Evet, bu arada her zaman olduğu gibi arkadaşlar Altis haritasında ne oynuyoruz? Tabii ki Wasteland modunu oynuyoruz. Abi Heavy Money Shipment var. Heavy diyor ama.
O onu ya şimdi iki kişi biraz sıkıntı geldi bana ama transport helikopter vardı sanki.
Transport. Aynen. Aynen abi. Ona gidelim mi? Ne diyorsun?
Olabilir abi. Güzel.
Aynen. Hadi bakalım kardeşim.
Fabrikanın arkasında.
Evet arkadaşlar, diğer görevleri yapacaktık. Ancak bizim işte Gun Store, Vehicle Store, Zart Score, <laughs> Score.
Zart Store.
Aynen, Zart Store, Zırt Store derken bitti görevler. O yüzden şu an transport helikoptere gideceğiz arkadaşlar. Yalnız abi hop, ne oluyor lan? Oo abi, seni etrafından bir dolandırayım mı?
Ben de bir bakalım abi aynen. Kolaçan etmiş oluruz.
Aynen. Bu arada kulaklıkları tak abi. Hop.
O taktım abi.
Lan, geri gel, geri gel, geri gel. Aynen, tamam. Evet taklacılar, olaya giriyoruz. Hadi bakalım. Şöyle yapacağım.
Hop abi yine askeri bir operasyon.
Aynen be.
Yine beraberiz.
Süper olmadı mı? Süper olmadı mı abi?
Aynen abi. Şu teçhizatlanma olayına hastayım zaten ya.
<laughs>
Bu serverda da hani oynadık seninle baya baya paramız var yani.
Hı hı. Evet, bayağı bir paramız var arkadaşlar.
Hatırı sayılır seviyede.
Senin 1 milyonu geçti değil mi şu an?
Aynen abi.
Ya muhtemelen.
1 milyon 300 bin var.
Vay kardeşim benim. Zenginsin. <laughs>
Baya zenginim ya ama hala işte dağ tepe koşturuyoruz ha.
Oğlum sabahın köründe arma operasyonu yapıyoruz ya.
Aynen abi.
Yani bu kadar seviyoruz armayı arkadaşlar. Evet, bu arada ben seni etrafından bir dolandırsam acaba vurabilir misin elemanlara?
Niye abi sen dolandırıcı mısın?
<laughs>
<laughs>
Espriye bak abi. Direkt tag life yani, direkt.
Abi saat 3:41 gözünü seveyim ya.
Aynen arkadaşlar, sabaha karşı oynuyoruz. Yani arada şizofrenik konuşmalar yaparsak. <laughs> Oğlum millet uyuyacak lan.
Ha, değil mi? Uyumayın uyumayın. Bak askeri operasyon var. Bak bak bak.
<laughs> Bak ben sıkacağım.
Ha.
Abi bu arada biz görev yerine geldik. Abi ben şöyle seni <laughs> dolandıracağım etrafından. Ama dolandırıcı değilim bak. Ona göre.
<laughs> Pilotum ben.
Pilotum ben. <laughs>
Bana dolandırıcı muamelesi yapamazsınız.
Abi ben hemen şöyle.
Nerede abi bunlar? Aha gördüm.
Gördün mü? Ver gazı kardeşim. Of be, adam ne sıkıyor ya. Dur Tunç döneyim mi? <laughs> Abartma o kadar Tunç. Lan!
Gaza bak. Gaz bombası.
Abi şu an sıkabilirsin ha. Görebiliyor musun hedefi?
Yok.
Şöyle yakından biraz geçelim abi. Yavaş bir geçiş yapacağım.
Tamam. O adamlar bayağı hareketli abi. Sıkabilirler fazla yaklaş.
Aynen sık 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 sen. Ver gazı, ver gazı, ver gazı. Abi hava destekli operasyon yapıyoruz. Hadi bakalım. Vurabildin mi?
Bilmiyorum.
Dönüyorum abi. Lan bir dakika dur. Çok sert dönmeyeceğim.
Hop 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 hop. Çık yukarı bak yukarı bak.
Abi şu an ben silah sesi duymadım henüz ama. Herhangi bir ateş ediyorlar mı?
Aynen henüz ben de. Yok abi ateş yok.
Tamam. Şöyle biraz açıklarından geçeceğim abi.
Ateş var mı abi? Yok ya.
<laughs> Yok abi ya vallahi ben kullanmıyorum falan. Güzel nişan alabiliyor musun? Biraz daha açılayım mı?
Güzel güzel abi böyle. Hatta burada durabilirsin bile.
Abi o zaman otover'ı açıyorum. Abi çak gitsin. Ver gazı, ver gazı, ver gazı. Abi indir.
Hop hop hop. Çok sarstı çok sarstı.
Tamam indir abi. Evet aşağıda helikopteri görüyorum. Tunç. Evet helikopter burada.
Abi indirdim.
Abi elemanlar burada. Aynen aynen temizle kardeşim. Adamsın be. Evet taklacılar. Güzel bir olaya girdik. Hadi bakalım.
Abi dört tanesini aldım.
<laughs> Yalnız hiç aşağı inmemize gerek kalmadı ha. Ver gazı abi, ver gazı, bak bir tane daha var, biri daha var.
Şey silah ısındı da abi.
Hı hı. Tunç harikasın kardeşim. Oğlum tepeden bitirdik lan bu işi. Var mı başka?
Biri ağacın arkasında kalmış olabilir abi.
Aynen. Henüz görev bitti demiyor ama. İnelim mi? İniş yapalım mı? Karadan temizleyelim mi? Ne diyorsun?
Olabilir abi aynen. Ben şöyle bir bakayım etrafında birileri. Kimse görünmüyor abi civarda.
Abi o zaman ufaktan ben şu tepeye iniyorum Tunç.
Neymiş? Tamam.
Güzel bir olaya girelim kardeşim.
Tamam abi sen müsait bir yer ayarla.
Aynen.
Evet taklitçiler.
Aha.
Mission successful. Abi birim var.
Evet abi gördüm. Hop hop ama görüş biraz sıkıntı.
Dur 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 bir bakalım.
Hafif sağ kaykıl abi, biraz uzaklaşırsan çok.
Tamam. Yalnız operasyona bak <laughs> abi biraz sağ kaykıl. <laughs> Ya çok güzel role play yapıyoruz.
Abi
Vurdun mu? Aynen.
biri daha gitti.
Evet. Objective successful.
Bu adam hala orada koşturuyor. Dur bakayım.
Nerede koşturuyor abi? Adam ölmüş lan. Cesedine sıkıyorsun oğlum herifin.
Ha.
Evet. Abi burayı indirdik. O zaman biz Heavy Money'e gidelim mi? Yani direkt abi Sniper Nest var.
Abi emin misin?
Sniper Nest'e de gideriz. Farklı var. Infantry Fighting Vehicle, Military Patrol.
Abi ne bilmiyorum, gitsek mi ya? Şimdi hadi gidelim ya abi.
<laughs> Hadi gidelim ya. Dur abi ben o zaman şeye getireceğim. Burada güzel para varmış abi. Hatta bak elemanların hepsi şurada. Tunç.
<laughs> Nerede abi?
Ben gidiyorum abi. Tam işaretledim şu an. Görüntü alır almaz indir abi. Ateş serbest.
Money shipment mı diyorsun abi?
Aynen abi. Yalnız onlarda hava savunma silahı varsa mıçtık yani. Onu da söyleyeyim sana. <laughs> Direkt atlarız.
Kahtalı mıçıdan bahsediyor arkadaşlar.
Evet, evet arkadaşlar kağıtlarımız.
Yalnız çok mermimiz de kalmadı abi.
Ne kadar kaldı?
881 tane görünüyor.
E tamam daha. <laughs> Ne olacak oğlum? Dünyayı yedin doymadın Tunç ya. Evet. Arkadaşlar ikinci göreve doğru ilerliyoruz. Ve olaya gireceğiz abi bu sefer. Hadi bakalım.
Aynen abi. Göreve başlarken 2000 mermimiz vardı abi.
1200'ü burada mı harcadın?
Aynen.
Ya çok israf ediyorsun ya.
Ama çok iyi oldu be abi.
Değil mi? Çok.
Kırmızı kırmızı gidiyor ya bir de öylesine ateş edesim geldi.
Evet. Aynen aynen. <laughs>
Bayağı kişi varmış ama abi ya. 7-8 rahat vardı en az.
Aynen aynen. Ya en azından aşağı inmeden bitirdik Tunç. Güzel oldu yani.
Aynen. Bu da değişik bu şekilde olmuş oldu.
Bir önceki bölümde aynen çok fena taklaya gelmiştik.
Arkadaşlar da gördü.
<laughs> Bu arada abi senden muavin performans bekliyorum. <laughs>
Ne performans abi?
Muavin performansı. Helikopterde muavin abi.
Hmm. Abi ben şimdi yani öyle muavin her yap dediğinde yapamam.
Hadi bakalım. <laughs>
Sayın yolcularımız, hepiniz haritamıza hoş geldiniz. Şu an askeri operasyonu sizlerle beraberiz. Yanımda Kaptan Pilot Yavuz Selim var. Birazdan mola vereceğiz ve mola süremiz 45 dakikadır. Lütfen tuvalet ihtiyacınızı gideriniz. Yoksa yok efendim yolda ben vay efendim çişim geldi. Yok yol kenarında çeksem ben çalıya çırpıya gitsem koşturup gelirim falan yok öyle.
Ulan, ulan ya.
Burada.
<laughs> Ne diyorum ben?
Abi pilot konuşması yaptı. Pilot bak tam bize uygun şu an.
Aynen değil mi?
Aynen aynen. Mesela operasyona gidiyoruz, pilot konuşması abi. Sayın yolcularımız, operasyona gidiyoruz.
<laughs> Yolcumu da aldım gidiyorum abi.
Aynen. Şu an hava açık durumda.
Sayın yolcularımız şu anda sol tarafınızda görmüş olduğunuz gibi Altis haritasının haritası yani. Altis bölgesinin kuzey yakasını görüyorsunuz. Görüş mesafesi yaklaşık olarak 3 kilometre ve yaklaşık olarak 2000 fitte seyretmekteyiz. Varış noktamıza bir 5 dakika içerisinde ulaşmayı planlıyoruz. Vardığımız yerde hava sıcak, güneşli ve açık. %30 nem oranında bir hava durumu bizleri bekliyor olacak.
<laughs> Kafamıza sıkabilirler.
Yavuz Selim ve Tunç Altay Kılıç olarak takla Hava Yolları'nı seçtiğiniz için teşekkür ederiz. İyi yolculuklar dileriz.
<laughs> Abi çok fena. Şu an operasyona gidiyoruz, kafamıza sıkabilirler falan.
Aynen.
<laughs> Abi sendeki ses arkadaşlar aynı değil mi ya?
Şöyle bak.
Adam muavin sesi de yapıyor.
Abi sağa dönüyorsun.
Pilot sesi de yapıyor. Abi. Lan.
Bayağı uçmuşuz pilot mu <laughs> derken. Bayağı keskin bir sağa döneceğiz abi.
Ay, yok. Aynen aynen. Yok buradaydı da ilerlemişler. Bunlar yerinde durmuyorlar abi.
Ha olabilir.
Aynen yerinde durmuyorlar. 4 kilometre gitmişler oğlum.
Sniper.
Bunlarda ne var ki? Helikopter falan mı var lan?
Abi yok. Yer aracı var çünkü helikoptere göre yavaş gidiyorlar bayağı.
Abi yani 3,5 kilometre yol almışlar. Zaten biz buraya ama biz bayağı vardı ya. Altis haritasında daha güzel oluyor taklacılar. Çünkü yani mesafeler uzun olduğu için biraz daha farklı.
Yalnız Sniper Nest'e çok yakınlar bu arada.
Ciddi mi?
Aynen.
Sniper Nest'i mi alsak?
Money Shipment sanırım daha önce yakalarız abi ama evet bu otobandan gidiyor abi.
Otobandan mı gidiyor?
Sniper Nest'e de gidebiliriz yani.
Abi bence o ihtimalle konvoya saldırı yapacağız Tunç.
Aynen.
Bence konvoya saldırı yapalım. Farklılık olsun.
Öyle mi diyorsun abi?
Aynen abi. Oo tank var lan.
Nerede abi?
Abi onlarda var ya tank var ha.
Gördün mü?
İndirebilecek miyiz? Aynen.
Görüş var mı?
Var var. Yani haritadan gördüm.
Aha ben de gördüm abi valla. Bir tane tank var.
Tank.
Oo bize sıkıyorlar abi.
Aynen aynen. Kaç abi biz bunlara. Bir dakika dur. Dur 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 dur. Kaç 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 kaç.
Aynen abi hiç risk etmeye gerek yok.
Aynen. Abi yok.
Hatta döndüler geliyorlar abi.
Hop lan. Kaç. Emergency emergency. Lan. Lan. Lan oğlum nerede bu?
Ben yaptım emergency.
Nerede oğlum? Bir dakika dur. Lan çık. Çık. Abi taklaya geldim.
Değil mi?
Oğlum niye emergency çıkmadı bende?
Tunç beni kurtarman lazım.
Abi neredesin bir görsem.
Tunç. Ama öldüm, kurtaramazsın.
Aynen ölmüşsün abi.
Aynen abi öldüm ya. Ya abi niye emergency çıkmadı şimdi bunda? Uyuz oldum ya.
Allah Allah nasıl ya? Scroll'da çıkması lazım ya.
Emergency çıkmadı abi. Aynen çıkmadı abi. Abi bir saniye. O zaman random diyorum.
Helikopterle beraber öldün değil mi abi sen?
Aynen helikopterle beraber patladım ya. Hayır emergency çıksa atlayacağım, oradan Sniper Nest'e gidecektik ya. Bakalım tekrar bir yüklensin. Neredesin sen? Şu an hayatta mısın?
Enkaza doğru koşuyorum abi.
Abi enkaza doğru koşuyorsan bir bakayım ben nerede doğdum ki? Ulan çok güzel yerde doğduk ha.
Valla.
Aynen çok güzel yani. Berbat bir yerde doğduk. Resupply'dayım ben. Buradan Gun Store'a... Oğlum nasıl gideceğim ben buradan? Vehicle Store çok uzakta bana. Sana bir bakayım abi, neredesin sen? Sen şu an şeyde misin? Pirgos'tasın değil mi?
Sanırım. Evet abi enkaz olmuş.
Abi biz o zaman tekrar bir buluşalım istersen Tunç'um. Çünkü baya baya aramızda mesafe var arkadaşlar.
Tamam abi.
Yalnız emergency çıkmadı, uyuz oldum ya. Lan boşuna öldük ya.
Allah.
Neyse arkadaşlar biz buluşalım tekrar bir görev için. Videoya başlayalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet taklitçiler, biz tekrar olaya gireceğiz. Abi çok fena patladık ya.
Hiç sorma be abi.
<laughs>
<laughs> Valla.
Aynen. Bu arada silah kaçakçıları varmış abi. O göreve biz gidelim. Nasıl yapacağız şimdi? Şöyle çıkalım abicim. Abi karşıda bir helikopter var. Aslında biz hiç helikopter almadan buradaki helikopteri tırtıklayabiliriz ha.
Tırtıklamak.
Aynen abi. Hop.
Tırtıklama tırtıksız mı abi?
<laughs>
Ya ne kadar kötü bir reklam o ya.
Evet abi. İğrenç. Hop. Sen neyle geliyorsun abi?
Koşarak abi. Lan abi dur.
Lan. Oğlum beni niye öldürüyorsun lan? <laughs> Görmedim sen önünde beni.
Arabayı kontrol edemedim.
Ulan ne adamsın ya. Abi biz baya baya noob oynuyoruz. Hadi bakalım. <laughs> Ulan.
<laughs> Neyse.
Vurayım mı lan seni? Vurayım mı sırtına? Vurayım mı sırtına ha? <laughs> Abi hangisini alalım? Bunu mu alalım, ötekini mi? Küçük olanı mı?
Bunu alalım abi bence. Ya inanamıyorum ya.
Bu daha mı iyi? Ne oldu?
FPS'm düşüyor. Nedense.
Abi o zaman şöyle yapalım.
Bindim abi.
Tamam. Lan oğlum. Şşt, alo.
Yanlış yere mi bindim yine?
Aynen. İn abi sen.
İndim abi.
Tamam, şimdi gelebilirsin abi. Evet taklitçiler. Olaya devam ediyoruz. Tunç atla kardeşim. Evet abi, hazır mısın? Gidiyoruz bak tekrar.
Abi hazırım.
Patlamayalım sonra.
Sendeyiz. Benzinimiz az abi. Dikkat et.
Tamam, haritadan sen kontrol et abi. Arkadaşlar silah kaçakçılarına doğru ilerliyoruz. Umarım taklaya gelmeden görevi bitirmeye çalışırız. Bak bunda emergency eject var ya.
Aynen o kontrol etti abi. Ne olur ne olmaz yine.
Aynen ya. Bir saniye oğlum der. Şşt, alo. Der der der. Abi devam. Şöyle dışarıdan bir bakalım hemen.
Abi demirleri almadın abi.
Ne demir ya? <laughs> Ne demir lan?
Abi diamondları almadın abi.
<laughs> Oğlum nereden aklına geldi lan şimdi?
Vallahi hiçbir fikrim yok.
<laughs> Yorumlarda mı gördün? <laughs> Evet bu arada
Abi bu arada videonun başında biz saat 3:40 mı demiştik ya?
<laughs> şu an saat 6'ya geliyor. Yani buluşana kadar bayağı bir zaman harcadık arkadaşlar.
Aynen.
Evet, yani bu silah kaçakçıları yerinde olsa iyi olur abi.
Aynen abi umarım.
Aşağıdan sıkıyorlar bize. Oğlum adamlar denizin üzerine üs kurmuşlar lan. Evet abi bu arada su nasıl görünüyor? Muhteşem değil mi?
Aynen abi müthiş ya. Her şeyiyle yani Arma 3.
Kesinlikle arkadaşlar Arma 3 10 numara bir oyun ya. Yalnız biz çok sakat bir yerden yanaşıyoruz bunlara ha.
Evet abi her çıkacaklar ha.
Aynen şöyle ben döneceğim abi. Açıktan geçeceğim. Karadan yanaşalım abi. Bu sefer helikopterden ineceğiz.
Mecburen abi.
Aynen. Şöyle dönüyorum Tunç. Hop sıkıyorlar.
Tamam abi. Sıkı. Oo.
Abi emergency. Yapıştır.
Abi açıl. Açtım abi.
Abi açtın mı? <laughs> Tamam. Ulan yine taklaya geliyorduk az kalsın var ya.
Aynen. Neredesin abi?
Abi ben şu an paraşütle yaylanıyorum. Gördün mü beni?
Ha, tamam. Tependeyim abi aynen.
Aynen şimdi suya düşeceğiz abicim. Oradan hop adamlar paraşütle sıkıyorlar lan. Hop.
Vicdansızlar ya. Abi öldüm ben.
Abi hepsini indireceğim. Nasıl öldün ya?
Vallahi.
Abi ben alacağım onları o zaman. Bir saniye dur.
Abi intikamımı al ne olur.
Aynen. <laughs> Ne olur abi.
Ne olur.
Lan oğlum çabuk çık. Çabuk. Aynen.
Olaya bak ya. Tüh.
Abi hepsini temizleyeceğim. Oğlum siz Tunç'u öldürmekle var ya büyük hata yaptınız lan.
Aynen. Arkadaşlar bir daha biz durduralım videoyu.
<laughs>
Sabah 9'da falan bitmiş olur. <laughs>
Yok abi, bu sefer durdurmayacağız. Hepsini indireceğim arkadaşlar. Tunç için savaşacağız.
Aynen abi, an itibariyle denize hop kucaklaştım.
Yani havada nasıl sıktılar lan sana?
Vallahi çat diye gittim abi.
Vallahi iyi öldürdüler yani ha o zaman. Adamlar baya baya taklacı. Bakalım bu sefer ne olacak? Göreceğiz. Tunç sen beni görüyor musun abi? Yok.
Yok abi.
Sen şu an respawn mı oldun?
Yok hani olsam mı? Bakayım yine belki aynı şehirden falan respawn olur bir ihtimal.
Abi olabilir aslında. Bak biz neredeyiz şu an?
Pirgos'un güney ucunda galiba.
Aynen. Abi devam devam devam. Hadi oğlum hadi çabuk. Keşke GTA'daki gibi hızlı yüzebilseydik. Evet arkadaşlar, birazdan çok deli çatışmaya gireceğiz. Tunç maalesef taklaya geldi. Abi devam.
Şansa bak ya. Şans yani.
Abi aynen ya. Ulan havada vurmaları da ilginç bir olay ha.
Ah.
Dur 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 dur. Gördüm abi, gördüm. Tunç.
Evet abi.
Abi gördüm. Hepsini indireceğim bak. Tek tek avlayacağım senin için.
Bu arada ben arkadaşlara veda edeyim abi. Gerçekten yani çok FPS düşüşü yaşıyorum nedense şu an anlayamadım.
Aynen.
Herhalde arka planda güncelleme olayına giriyor yine.
Aynen. Bir de uzun süre çalıştığı için sistemi ısıtmış da olabilir yani.
O daha muhtemel gerçi abi.
Oo gördüm.
Valla.
Abi Tunç için arkadaşlar. Birazdan hepsini indireceğim abi.
Arkadaşlar benden izleyen varsa geri kalanını Selim abinin kanalından tavsiye edeyim.
Aynen. Aynen. Nasıl <laughs> indirdiğimi göreceksiniz arkadaşlar. Hepsini.
Aynen abi.
Şimdi.
Arkadaşlar bir sonraki videoda <laughs> görüşmek üzere.
<laughs> Adam kapanış yapıyor.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Hadi Selim abi sendeyiz.
Hadi bakalım kardeşim. Şimdi burası kaç metre? Oğlum bittiniz lan siz.
Bana sıktılar abi.
Bittiniz oğlum siz. Aa, bak şimdi bak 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 ne yapıyorum. Bak bu.
Oo, harikasın abi.
Bak şimdi bak bak. Bu iki. Lan sıkma. Bu üç. Sen bir in aşağı. Hepinizi böyle oğlum keklik gibi avlayacağım. Keklik. Keklik gibi avlayacağım. Duydunuz mu beni? Bombayla öyle bomba atmayla olmuyor işler. Hepinizi indireceğim oğlum. Siz Tuncu indirdiniz, ben de sizi indireceğim. Şşt, arkadaşını iyileştirme. Lan.
Evet, bunu da aldık arkadaşlar. Nasıl gidiyoruz ama? Bittiniz oğlum siz. Hepinizi indireceğim. Oo oğlum. Havan topu saldırısı var lan.
Oo. Aman diyeyim abi. Tek başınasın.
Abi. Tek başına abi. Tek tabanca indireceğim. Sen şunu bir kafaya ye bakayım. Oğlum siz oradan öyle sallamayın tamam mı? Bak çok kızdım. Taklacıyı sinirlendirdiniz oğlum. Aldın mı boruyu? Aldınız mı boruyu oğlum? Ha? Öyle havadan paraşütle sıkmaya benzemiyor değil mi? Abi şu an var ya rahat 7-8 tane adam aldım Tunç.
Vallahi.
Aynen. Senin için aldım Tunç kardeşim.
Eyvallah abim benim ya.
<laughs> Abi hepsini indirdik.
Vallahi.
Dur bak.
Abi objective complete.
Mission Successful takliciler.
Aynen abi. Harika oldu ya.
Abi senin için aldım abi.
Abi eyvallah. Öcümüz alınmıştır arkadaşlar.
<laughs> Evet arkadaşlar. Gayet güzel bir operasyon yaptık. Evet Tunç'um, ben de dilersen videomuzu noktalayayım burada. Arkadaşlar Arma 3 serisi beğenilerinizle birlikte devam edecek. İlerleyen bölümlerde çok güzel operasyonlara da girmeyi düşünüyoruz. Gayet güzel olacak. Biz de oynamasını seviyoruz arkadaşlar. Evet, bu arada ben yorum kısmına Rodinya'nın linkini bırakacağım. Yani Tunç'un kanalının tavsiye ediyorum arkadaşlar. <laughs> Gayet güzel bir kanalı var. Kesinlikle abone olmanızı öneriyorum. Evet, şimdilik bizden bu kadar.
Eyvallah.
Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.